Şahit olduğumuz kadarıyla tatilleri gayet eğlenceli görünüyor.
Ya vallahi güzel dinlendik ya bence, değil mi?
Dinlendik, eğlendik daha yani biliyorsunuz zaten <laughs> yanımızdaydınız, evet.
Evet. Güzel geçiriyoruz aynen. <laughs>
Ünlüler Bodrum'un pahalılığından dert yanıyor. Hatta eskiye oranla mekanların boş olduğu konuşuluyor. Genç çift bu konuda ne düşünüyor merak ediyoruz.
Bodrum'u yani doluluyla boşluğuyla eleştiremem.
Yer ayırt etmiyoruz. Evet.
Ya ben her halini seviyorum Bodrum'un yani. Evet ama bir zaman çok kalabalık oluyor. Biz kalabalık zamanına da denk geldik bu arada. Ee, belli zamanda boş oluyor yani. Keyifli oluyor. Her türlü tadını çıkarmak lazım.
Evet.
Uyumlu çiftimize bu kez tatil organizasyonunu kimin yaptığını soruyoruz.
Ben.
Aslında beraber de yapıyoruz. <laughs>
Ben yapıyorum.
Aynen.
<laughs>
Size eşlik ediyor diyelim. Beraber yapıyoruz ya.
Yok, bir kararı birlikte veriyoruz ama ben yapıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aşk Kuşları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni fotoğraflar ve bilgiler getirdim. Özge Yağız'dan yepyeni fotoğraflar geldi.